Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün e, öncelikle şunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle e, çöpe gidenlerden bahsetmek istiyorum. Çöpe gidenler bir. Bu bitti arkadaşlar. Ben bunu renklendirerek kullanıyorum. Ee, sevdiğim bir ürün biliyorsunuz zaten. Beni takip ediyorsanız. Onun dışında bu var arkadaşlar. Bu da ne yazık ki hiç sevemedim. Plastik tadı beni aşırı derecede rahatsız ediyor. Ben bunu renklendirdim, yine sevemedim ve dudakta akıyor arkadaşlar. Hani yoğun şekilde uygulayınca dudakta durmuyor ve akıyor alttan alttan. Hiç hiç sevmediğim bir ürün oldu kendisi ne yazık ki. Aldığıma çok pişmanım. Ee, diğeri bu arkadaşlar. Bunu da hiç sevemedim. Deborah Milano Super Gloss hiç güzel bir gloss değil. Onu söyleyebilirim. Ee, çok yapış yapış değil. Ya, yani yapış yapışın kralı burada. Onu göstereceğim ama e, rengi falan çok şey geldi bana. Basit e, ve dudaktaki hissiyatı özellikle bu ürünün çok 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 fazla ağır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Son olarak buna geldik. Bunu göstermek istiyorum hemen şöyle. Umarım gördünüz. Daha fazla şey yapmak istemiyorum. Etraf batırmak istemiyorum. Dünyanın en yapışkan ruju. Bunun şeyi nedir? Dripping. Hakikaten de dripping yani. Hani keşke dripping olsa. E, yapışıyor kalıyor arkadaşlar. Yani bu şey yapışkan iğrenç bir şey ya. Yani e, vallahi kusura bakmayın, ben nefret ederim böyle görüntüden. Bakın bakın. Bakın görüyor musunuz? Bu böyle arşa kadar uzuyor. Yani bunu şöyle net olarak bir görseniz keşke. Gösteremiyorum da. E, renk falan hadi neyse de. Zaten rengi de bana uygun değil de. E, bu ürün arkadaşlar çöpe gitti. Full dolu bir halde. Hiç sevmediğim bir ürün. Hani ben bunu kimseye de e, veremem. Kimse de almaz. E, resmen ziyan. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim ikinci bölüme. İkinci bölümde yaz aylarında size önerdiğim glosslardan bahsedeceğim. İlkbahar ve yaz aylarında her zaman kullanabilirsiniz. Çantanızda olsa fena olmayacak ürünlerden. İlk olarak şunlarla başlayalım. Şimdi bunlar yapışkan, yani biraz görece yapışkan. Şimdi özelliklerine bakarsak diyor ki e, yüksek parlaklık, e, yapışkan olmayan hissiyat ve hafif hissiyat diyor. Hafif bir hissiyatı var. Fakat bu bunlar bu gloss rujlar arkadaşlar. Yani glosslar e, şey yapışkan, onu söyleyebilirim. Bu yani şöyle çok çok güzel dudakların parlasın istiyorsanız bu aynı zamanda, ama bu bu glossları seviyorum. Neden biliyor musunuz? Dudakları nemlendiriyor bir yandan. O yüzden seviyorum arkadaşlar bunları. Ama yapışkan, haberiniz olsun. E, nemlendirdiği için ve renk skalası güzel olduğu için bunları tercih edebilirsiniz. Şimdi bu çok bu enteresan. Bundan, bundan özellikle bahsetmek istiyorum. E, bu çok yoğun bir ışıltı veriyor. Çok güzel, yani böyle nasıl desem, Hani böyle kro kro bir glitter etkisi değil de çok güzel, içinde mikro glitterlar var. E, cam ışıltısı veriyor. Mükemmel. Yani glitter glitter dudağınız durmuyor. Müthiş bir parlaklık veriyor. Hiçbir gloss'ta yakalayamayacağınız bir parlaklık veriyor bu. Haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden bunu öneriyorum. Özellikle bunu öneriyorum. Yani mesela bundan denemek istiyorsanız bunu alın arkadaşlar. Ekstra parlaklık sağlıyor sonuçta yani. Ekstra parlak bir görünüm veriyor. Bu glitterlar şey olarak görünmüyor yani. Glitter glitter görünmüyor, haberiniz olsun. E bunlar da renkleri güzel. Yaz için mesela neden olmasın? Şöyle dokularından bahsetmek gerekirse bayağı portakal, böyle tatlı tropik bir renk bu mesela. Çok güzel. Renk olarak kullanabilirsiniz. Bunu da şey yap yapalım. Swatch'ını gösterelim. Çok güzel ya. Bu böyle müthiş bir ışıltısı var. Bak bak mikro şeyler ışıltı gibi duruyor. Zaten şey gibi değil. Sim gibi durmuyor arkadaşlar. O kesinlikle öneriyorum. Yine bu güzel renkleri alabilirsiniz yaz için, ilkbahar ayları için. E, ruj üstüne de kullanabilirsiniz ama çok ruj üstüne kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu arada ambalaj olarak gördüğünüz gibi oldukça vasat kendileri. Çok eski bir dizayn. Yani artık şunları bir yenilesinler. Bıktırdılar, usandırdılar yahu. Yani böyle dizayn mi olur? Hani tamam şu şey, hani şu zariflik hoş da yani bunlar hiç hiç güzel değil. Bu sarı bant falan çok kötü ya. Bunların ambalajının değişmesi lazım Golden Rose, haberin olsun. Zaten şeyden, şey faciasından da bahsetmek istiyorum ama bahset, onu ben topluluklar kısmında bahsettim. Lütfen Golden Rose yetkilileri beni izliyorsa topluluklar kısmında e, bu sizin Glow Kiss rujları hakkındaki e, bilgileri bir incelesinler. Evet, bunlar güzel renkler alabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben Golden Rose'un artık hijyen konusundaki e, titizliğini sorguluyorum. Haberi olsun. Gelelim diğerlere. Bu iki gloss'u kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten bunlar dudak yağı. Bunları topper olarak da kullanabilirsiniz. Şu hafif bir pembe renk veriyor. Biliyorsunuz. Bu dudakta kalıyor yani, şey gibi değil. O Golden Rose'un yaptığı gibi değil. Bir daha da zaten ben Golden Rose'dan açıkçası dudak ürünü almayı düşünmüyorum. Böyle de bir gerçek var. Bu da böyle güzel sim ışıltılı. Bakın bu ikisi çok benziyor. Fakat bu daha pembe, toz pembe ışıltıları var. Ve buna göre daha az yapışkan bu. Yani mesela şu ikisini alsanız yeter arkadaşlar. Atın çantanıza, gloss falan gerek yok yani. Bunlar iş görür. Hadi yine de illa glossum olsun istiyorsanız da ben size yaz için kullanacağınız diğer grupları da şöyle bir göstereyim. Şimdi bu sun rengi. Ee, mesela e, sun rengi, bu arada bunların da ambalajını hiç beğenmiyorum. Haberi olsun, şey Lifter Gloss çok kaba. E, bu böyle güzel bir bal rengi arkadaşlar. Bana bal gibi geliyor, böyle çok güzel kremalı bal gibi şu. O yüzden bunu öneriyorum, alabilirsiniz. Işıltısı da güzel, nemlendiriciliği de güzel. Bu, bunları hepimiz seviyoruz zaten. Ee, burada bunların içinde çok az var. Ee, öyle bir hissiyatı var. Bu amber rengi, amber. Bakın arkadaşlar, bu da böyle yanık bronz tene çok güzel olacak bir renk. Amber değil mi? Evet. sıfır sıfır yedi. Diğerini de göstereyim hemen. Sun rengi. Şöyle göstereyim. yirmi sun rengi. Bu da böyle.
Bu böyle yanık tenlere, gingerlara güzel olur. Bu da petal rengi. Petal rengi de güzel bir pembe, soğuk bir pembe. E, sadece ruj olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar bunları. E, parlaklığı güzel, şey kalıcılığı da iyi. Uzun süre performansı yüksek. E, alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bakın renginin güzelliği çok tatlı. Son olarak da benim sevdiğim silk rengi, e, ipek rengi. Bakın bu da böyle güzel bir pembe. Tam dudak rengi. Tam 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 dudak rengi olduğunu söyleyebilirim. Tabii kişiye göre değişir ama bizim Akdeniz insanları için uygun tonlardan bir tanesi. Evet, glosslarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, yararlı bulmuşsunuzdur. İlkbahar ve yaz aylarında bu dokuları ve bu kaliteleri, bu glossları önerebilirim. Popüler, herkesin ulaşabileceği glosslar. Daha yüksek fiyatta elimde yok. Son olarak bir tane de şey de önermek istiyorum. Gloss Bomb e, Heat, e, Fenty Beauty'nin, onu da alabilirsiniz son olarak da. E, gerçekten o da güzel. Özellikle cherry rengini yaz için öneriyorum. Onu bulamadım. Nerede bilmiyorum. Çantaya atmıştım <laughs> galiba, o kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bay bay.